Antakya'nın Dikmece Mahallesi'nde zeytinlik alana yapılması planlanan TOKİ konutlarına karşı Dikmece halkın direnişi sürüyor. Direnişe destek veren çok sayıda doğa savunucusu birçok kente düzenledikleri eş zamanlı eylemlerle Dikmece'yi savunacaklarını belirtti. İstanbul'da doğa savunucuları Kadıköy'deki Süreyya Operasyonunda eylem yaptı.
Akbelen, Cudi, Çanakkale, ülkenin dört bir yanı yağmalanıyor, yok ediliyor.
Mersin'de doğa savunucuları da Özgecan Aslan Meydanı'nda açıklama yaptı.
Halk ise tıpkı Akbelen'de, Cudi'de, Dikmece'de olduğu gibi bu saldırılara direniyor. Bu mücadele sermaye ile halk, yaşam ile yok oluş arasındadır.
Adanalı doğa severler ise Dikmece halkın direnişine Atatürk Parkı'nda yaptıkları açıklama ile destek verdi.
Ülkemiz siyasi iktidarın eliyle yıllara yayılan yağmacı politikalar sonucu açık hava maden sahası ve açık hava şantiyeye dönüştürüldü.
Denizli'de yaşam savunucuları "Diren Dikmece, Denizli seninle" dedi.
Dikmece halkının haklı mücadelesinin yanındayız. Diren Dikmece, Denizli seninle.
İzmir'de Toplumsal Özgürlük Partisi'nin çağrısıyla bir araya gelen siyasi parti ve kurumlar da Hatay Dikmece'de zeytinliklere konut inşaatı yapılmak istenmesine tepki gösterdi.
Hepinizi Dikmece halkının sesine ses olmaya, alkışlarımızla, zılgıtlarımızla sesini yükseltmeye çağırıyoruz.
6 milyonun üzerinde emekli Temmuz artışlarından hiç yararlanmadı. 1 lira dahi maaşları artmadı.
Emekliler artan hayat pahalılığı karşısında Ankara'da sokağa çıkarak geçinemiyoruz dedi. Kuğulu Park'ta bir araya gelen emeklilerin eyleminde basın metnini okuyan Tüm Emeklilerin Sendikası Çankaya Şubesi Başkanı Ayşe Akgül, 6 milyonun üzerinde emeklinin 1 lira dahi maaşlarının artmadığını belirterek sözlerini şöyle sürdürdü.
Ne yazık ki iktidar beklentilerimizden öteye emeklileri açlıktan ölüme mahkum etmekten tereddüt etmedi.
Zamlara ve hayat pahalılığına değinen Akgül şunları söyledi.
Temel tüketim malları, kiralar, dayanıklı tüketim ürünleri, her şeye ama her şeye amansız zamlar yapılırken emekliler görmezden gelinemez.
Bu demokratik değil, bu adil değil, bu vicdani değil, bu insani hiç değildir.
Biz emekliler insanca yaşamak istiyoruz diyen Akgül sözlerini şöyle sürdürdü.
Biz emekliler insanca yaşamak istiyoruz. Bu talebimiz son derece demokratik ve insanidir. Aynı zamanda hakkımızdır. Eşit zam vermemekle anayasal suç işliyorsunuz.
Akgün emeklilere seslendi.
Buradan bütün emeklilere sesleniyoruz. Demokratik haklarımız için, insanca yaşamak için susmak yok. Mücadeleye devam diyoruz.
Basın açıklamasının ardından oturma eylemine geçen emekliler kuru ekmek yiyerek hükümeti protesto etti.
Patronların sefalet ücreti dayatmalarına karşı çeşitli kollarda çalışan işçilerin ek zam talebiyle yaptıkları iş bırakma eylemleri yayılıyor. İzmir'de Bornova, Buca ve Bayraklı belediyelerinde çalışan işçiler yapılan zamlar ve artan enflasyon karşısında eriyen ücretlerinin geçinebilecek bir düzeye çıkarılması için ek protokol talep etti. Genel İş Sendikası ile belediye yönetimleri arasında ek protokole ilişkin anlaşma sağlanamayınca işçiler iş bıraktı. Ankara Yenimahalle Belediyesi işçileri ek zam talebiyle başlattıkları iş bırakma eyleminin ikinci gününde bugün patron temsilcisi gibi hareket eden DİSK'e bağlı Genel İş İkinoğlu Şube Başkanı işçilere belediyenin 5.000 liralık ücret artışı teklifini götürdü. İşçiler açıklamayı dinlemedi, tepki gösterdi.
Sendika açıklama yapmaya çalışıyor. İşçilerden sendikaya tepki var.
Antep OSB'de kurulu Şireci Kanton'da çalışan işçilerin sefalet zammına karşı başlattığı iş bırakma eylemi ise 3. gününde sürüyor. Dersim'de Fırat Elektrik Dağıtım AŞ işçileri ücretlerinin iyileştirilmesi talebiyle 9 Ağustos'ta başlattıkları iş yavaşlatma eylemini sürdürüyor. İşçiler bugün de il müdürlüğü önünde eylem yaptı ve düşük zammı kabul etmeyeceklerini bir kez daha dile getirdi.
Bizim 7. günündeyiz. Sesimizi duyurup maaşlarımızı alana kadar grevimize devam edeceğiz.
Yapı Merkezi Holding tarafından Türkiye'den Tanzanya'ya gönderilen ve demiryolu inşaatında çalıştırılan işçiler 7 aydır ücretlerini alamıyor. Ülkeye geri dönenlere de tazminatları ödenmiyor. 7. gününde grevlerini sürdüren işçiler haklarımızı almadan direniş alanımızı terk etmeyeceğiz dedi.
7 aydan beri maaşlarımızı alamadığımızdan dolayı tüm arkadaşlar grevimize maaşlarımızı alana kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Sadaka değil, alın terimizi istiyoruz.
Urfa Barosu İHD ve ÖHD Urfa Şubeleri Urfa'daki hapishanelerde bulunan hasta tutsaklara ilişkin hazırladıkları raporu açıkladı. Açıklama yapan Baro Başkanı Abdullah Öncel, Urfa 1 Nolu ve 2 Nolu ile Siverek T tipi kapalı hapishanesindeki tutsaklarla görüşerek ihlalleri raporlaştırdıklarını söyledi.
Yetkililer tarafından cezaevi tevkif evleri yönetmeliğine göre cezaevleri kapasitesi 680 kişi olarak düzenlenmesine rağmen arttırılmış kapasiteyle 1000-1100 arasında olduğu belirtilmiştir. Ancak şu an Urfa T1 ve T2 ceza infaz kurumlarında yaklaşık 1400'er mahpus bulundurularak kapasitesinin üstünde mahpus cezaevi koşullarında kalmaktadır.
Öncel, yatak kapasitesi de yeterli olmadığı için bazı tutsakların yerlerde yattığını belirtti.
Ceza infaz kurumlarında insan onuruna uygun koşullar yaratılmalı, koşullar iyileştirilmelidir.
Baro Başkanı Abdullah Öncel, Urfa 2 Nolu T tipi hapishanesinde 76, Urfa 1 Nolu T tipi hapishanesinde ise 200 durumu ağır, engelli ve kronik hastalıkları olan hasta tutsağın olduğunu aktardı.
Engelli ve kendi başına hayatını idame ettiremeyecek mahpusların bakımının diğer mahpuslar üzerinden yürüdüğünü üzülerek öğrenmiş bulunmaktayız. Kendi başına yaşamını idame ettiremeyen mahpusların bakımı uzman ve alanında yetkin kişiler tarafından sağlanmalı. Engelli mahpusların hakları gözetilmelidir.
Hapishane idarelerinin politik ve adli hasta tutsaklara eşit davranmadığını söyledi.
Yine tespit ettiğimiz üzere idare tarafından engelli ve kendi başına hayatını idame ettiremeyecek engelli mahpusların bakımı için oluşturulan koğuşta terörle mücadele kanunu çerçevesinde hükümlü bulunanların yararlandırılamadığını müşahede ettik, gördük. İdarenin tutumunun tüm mahpuslara eşit derecede olması gerekir.
Urfa Barosu Başkanı Abdullah Öncel tüm hasta tutsakların derhal serbest bırakılması için çağrı yaptı.
Ağır hasta mahpusların yaşadığı hak ihlallerine karşı Avrupa İşkenceyi Önleme Komitesi'ni, Sağlık Bakanlığı'nı, Adalet Bakanlığı'nı, TİHEK ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'nu göreve davet ediyoruz.
Bu tarihte yaşanmış bütün katliamlarla, bütün acılarla, bütün antidemokratik uygulamalarla yüzleşilsin istiyoruz.
Dersim, Maraş ve Sivas gibi birçok katliama maruz kalan Aleviler, Cumhuriyet'in 2. yüzyılında benzer katliamların yaşanmaması için yüzleşme ve örgütlenmenin önemine işaret ediyor. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Başkanı Cuma Erçe, Alevilerin Cumhuriyet'in 1. yüzyılında yaşadığı acıları, katliam, soykırım, sürgün, yok sayma ve ötekileştirmeyi 2. yüzyılda yaşamak istemediklerini kaydetti.
Yaşanmış bütün katliamlarla, en başta Alevi katliamları, Ermeni katliamları, Kürt katliamları ve bir dünya yaşam, hatta doğa katliamları. Daha da doğa katliamlarıyla hepsiyle yüzleşilmesi ve daha demokratik, daha çağdaş, daha laik bir cumhuriyeti hep beraber, hep birlikte inşa edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Alevi Bektaşi Federasyonu Genel Başkanı Mustafa Aslan da demokratik bir cumhuriyete ihtiyaç var diyerek birlikte mücadeleye işaret etti.
Demokratik bir cumhuriyete ihtiyaç var. Demokratik cumhuriyetin oluşumu için sadece Aleviler değil, bu ülkelerde, bu ülkede, bu topraklarda yok sayılan Kürtler, işçiler, emekçiler, yok sayılan her kesimin birlikte mücadele etmesinden geçiyor.
Ayakta kalmak istiyorsak, inancımızı gelecek kuşaklara taşımak istiyorsak örgütlü olmak zorundayız diyen Aslan çağrı yaptı.
Sistem kendi Alevisini yaratmak için durmadan örgütler kuruyor. İster bir köyde, ister bir ilçede, ilde kendi imkanlarıyla Türkiye'de merkezi örgütlülükle bir birliktelik, bir mücadele birlikteliği dayanışmayı sağlamaya davet ediyoruz.
HPG Basın İrtibat Merkezi yaptığı yazılı açıklamada Grecudi direniş alanında sömürgeci Türk Devleti'ne karşı yapılan operasyonlar çerçevesinde 24 saatte 44 eylem gerçekleştirildiğini kaydetti. Açıklamada Grecudi, Zap, Metina ve Hakurki alanlarında gerçekleştirilen eylemlerde 32 askerin öldürüldüğü, 11 askerin ise yaralandığı belirtildi. Açıklamada şunlar kaydedildi. Bir gün ve bir gece boyunca devam eden saldırıdan sızmaya, suikastten sabotaja, darbelemeden ağır silahlara kadar zengin gerilla taktikleri büyük bir yaratıcılıkla pratiğe konuldu. Arazideki hareketli gerilla timleri ve tünellere dayalı uzman timler birbirini tamamlayan, ahenkli ve koordineli bir şekilde dönem taktiğini ve gerilla tarzını başarılı bir şekilde uyguladı. HPG Basın İrtibat Merkezi 10 Ağustos günü yapılan eylemlerde de 4 askerin öldürüldüğünü açıkladı. Savunma Bakanlığı son 2 günde 7 askerin hayatını kaybettiğini açıkladığı halde Hakkari'ye 5 gün içerisinde 11 asker cenazesinin getirildiği öğrenildi.
Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında Nevroz kutlamalarında örgüt propagandası yaptıkları ve eylem hazırlığında oldukları iddiasıyla 11 kişi hakkında gözaltı kararı çıkarıldı. Kentte polis sabah saatlerinde birçok eve baskın düzenledi. Evlerindeki aramaların ardından Şiar Oğuz, Muhammed Tutmaz ve ismi öğrenilemeyen 9 kişinin gözaltına alınarak Mersin İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldüğü öğrenildi.